Aşım sezonlarında TJK şöyle bir bildirim açıklasa, dese ki bundan sonra aşım istasyonlarında sadece TJK'nın kendi aygırları aşım yapacaktır diye bir karar açıklasa ne olacak?
Vallahi süper olur. Yapacaklar zaten herhalde birkaç sene içinde.
İşte bunu yaptıkları zaman bizim ülkemizdeki yerli aygırlar ama onlar nerede aşım yapacaklar? Şu anda öyle bir yer yok.
Oldukları yerde aşım yapacaklar. Yani örnek Kuzey Kafkasyalı şu an neredeyse orada aşım yapacak.
Ama
Ama gene bunun atçı sorumlusu, yani eğer kısrak sahipleri, yani yetiştiricilik yapanlar günübirlik aşıma inansalar, ona bir inansalar, yani herkes istiyor ki atım gitsin orada doğursun orada işte falan, sonra aşım olsun.
bak,
Gerek yok. Gitsin günübirlik yapsın gelsin, günübirlik yapsın gelsin. Şimdi aygır sahibi ne yapıyor?
Şimdi
Günübirlik yetiştirici göndermek istemediğini bildiği için adam doğal olarak kendini TJK yapmaya çalışıyor.
Orhancığım,
Yetiştirici eğer kısrağını günübirlik göndermeyi taahhüt etsin, yani tüm kısraklar günübirlik gidebilsin, her aygır olduğu yerde kalsın, hiçbir sıkıntı çıkmaz.
yani şimdi Orhancığım şimdi şöyle bir durum var. Türkiye Jokey Kulübü'nün kuruluş amacı, ilkeleri şimdi nedir? O zaman burada bir başa dönmemiz gerekiyor. Yani şimdi burası sadece yani bir ticarethane olarak ya da bu tesisleri kendisinin kullanabileceği bir yapıda değil. Burası bütün atçıların, bütün herkesin ortak malı, ortak noktası. Şimdi dolayısıyla burada
Anlatamıyorum. Ben ona bir şey demiyorum Onur Bey, sen haklısın.
ama bak şimdi abi sen hayır.
Ben öyle olmasın demiyorum abi. Benim demek istediğim şu, yani olması gereken bu. Ama şu anki düzende böyleyse de tabii ki sen aygırını Jokey Kulübün harasında aşıma sokacaksın. Benim ona bir lafım yok.
Şimdi abi şöyle bir şey var.
Ama bunun
Şimdi sen bazı kriterler belirliyorsan eğer ve bu kriterlere uyan bazı atlar varsa sen bunlara kapıyı kapatman bence kulübün kamu yararına kurulan bir derneğin kuruluş ilkelerine, amaçlarına aykırıdır. Yani bunun sonuçta bu dernek olmasının, kulüp olmasının amacı nedir ki? Sadece kendine hizmet midir yani veya oradaki üyelerine mi hizmettir? Hayır. Ya bu sonuçta bu camiadaki, bu sektördeki herkesin ortak paydasıdır. Türkiye Jokey Kulübü sonuçta hepimizin. Yani bizlerden oluşan bir kurum orası. Burayı sen de oluşturuyorsun, ben de oluşturuyorum. Hepimiz oluşturuyoruz. O sebeple hani bunun ben telaffuz edilmesini bile açıkçası tehlikeli ve yanlış buluyorum. Çünkü niye? Son zamanlarda yetiştiricilikte, aygırcılıkta çok büyük bir pasta oluştu. İşte 2500-3000 civarında kısraklar aşım oluyor. İşte burada çok ciddi bir kazanç kapısı oluştu. Şimdi burada o zaman geçmiş dönemde Türkiye Jokey Kulübü aygır yatırımı yapmadığı dönemlerde hep özel ağrı aygırları ayakta tuttu bu sektörü. Tutmadı mı?
Yani Kaneko'lar, Bosporuslar, Luxor'lar nasıl çıktı ortaya? Yani Türkiye Jokey Kulübü yatırım yapmadığı için çıktı. Yani burada Türkiye Jokey Kulübü'nün yapması gereken şu. Burada bizim gücümüzün yetmediği, senin, benim, özel atçıların gücünün yetmediği isimlere dernek gücüyle, kamu kurumu gücüyle onlara ulaşıp onu getirip bizim hizmetimize sunmak. Doğru değil mi? Yani burada sıradan atları ticari kaygıyla veya ticari amaç güderek buraya getirmek derneğin yani görevi olmamalı. Yani şu anki yaptığı hizmet o değil. Geçtiğimiz senelerde mükemmel ötesi aygırlar geldi. Yani Daredevil'ler, Super Saver'lar, Bodemeister'lar, Authorized'lar, bunlar bir yetiştiricinin alıp Türkiye'ye getiremeyeceği kalitede, büyüklükte, maliyette isimler. Ama tutup getirip yani 50 bin dolarlık, 100 bin dolarlık, 100 bin euroluk aygırları getirdiğiniz zaman, ama bunlar zaten sizin bizim gibi insanların yapabileceği, getirebileceği aygırlar ve bir dünya geldi. Bakın şu an General Quarters çok ciddi bir başarı sergiliyor ve bu aygır, bunun gibi aygırlar Türkiye'ye getirildi. Bir sürü var böyle. He, kötüleri de var. Zaten sistem bunu bir şekilde eliyor yani. Bu işin içinde kötülerin çıkmasının önüne geçemezsiniz. Kötüler mutlaka çıkacak. İyiler ayakta kalacak. Yani bu biraz da böyledir. Atçılık böyledir. Yani Galileo'nun bütün oğulları iyi aygır olmadı ki, olmuyor yani. Veya ne bileyim Warfront'un veya ne bileyim Frankel'in. Bu böyle bir şey atçılık yani. O yüzden hani ben orada Jockey Kulübün işte gelecek dönemde birkaç sene sonra haralarını tamamen kapatacak söyleminin ben telaffuzunu bile hani açıkçası tehlikeli buluyorum. Doğru bulmuyorum yani, onu söylemek istedim.
Onur bak. Şimdi biz Onur'la arkadaşız. Bayı deyip duruyorum. Ayıbıma gidiyor.
Ya ne değil abi ya. Bırak bey ya.
Neyse ya şimdi bilinmiyor ya sohbetimiz, o yüzden ama artık önemli değil. Şunu söyleyeceğim. Atahan abi TJK'nın resmi kanalına çıkıp yorum yapıyor. Doğru değil mi? Dikkat etmiyor musun? İkide bir de arkadaşlar ilerleyen süreçte bu böyle olacak. Hiç duymadı mı bunları Onur sen?
Duydum duydum.
Bak işte yani TJK'nın kanalında bu deklare ediliyor. Ben burada deklare etsem ne olur şimdi? Anladın ne demek istedim? Yani TJK'nın kanalında bunlar anlatılıyor zaten. Yani ön pompa yapılıyor şu anda. Atahan abi bunu ya hissediyor, anlatıyor. Çünkü zeki adam. Ya da görüyor, duyuyor, kulağı kesik. Bir şeyleri orada anlatıyor. Belki de anlatmasını istiyor. Onu da bilmiyorum şimdi. Onu da bilmiyorum. Ama bu eninde sonunda olacak. TJK birdenbire niye bu kadar aygır alanına gitti sence? Authorized'lar, Bodemeister'lar, işte Daredevil'i demeyeceğim. O şampiyon sonradan çıktı çünkü. Super Saver'lar niye alındı? Niye alındı?
Ciddi bir gelir.
Efendim?
Gelir ciddi bir getirisi var bu işin.
Tamam işte yani şimdi bak süreç özelleştirmeye doğru gidiyor. Ben anladığımı söylüyorum. Yani ne anladığımı ne gördüğümü söylüyorum yaşananlardan. Süreç özelleştirmeye doğru gidiyor, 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 gidiyor. TJK birdenbire bir sürü aygır almaya başladı. Aldı aygırları, almaya da devam ediyor ve devam edecek de bu süreçten sonra. Sonrasında ne olacak? Özelleştirme yapılacak. Bahis işi başka bir şirkete verilecek. Kimse artık o bilmiyorum. Ya da en büyük parayı veren alacak. Türkiye Jokey Kulübü uhdesinde olan Tarım Bakanlığı'ndan bilmem kaç yılına kiraladığı ya da bilmem kaç yılına bilmem ne yaptığı ya da kendi öz malı olan, onları bilmiyorum, onları daha iyi bilenler anlatsınlar. Bazı istasyonları, işte bazı aygırları kullanacak ve kulübü daha da büyütüp belki de yarın öbür gün tekrar ihaleye girip ihaleyi bu sefer o almak isteyecek. Yani konu buraya gidiyor şu anda.
Ya söylediğin mantıksız değil, olmaz bir şey de değil yani. Olabilir, o senin dediklerin de %100 doğru da çıkabilir. Ama ben bunun böyle olmasının yanlış olduğunu düşünüyorum yani.
Üstadım ben de yanlış olduğunu düşünüyorum. Ona bir şey söylemiyorum. Ama ben sadece birazcık artık yıllardır 30 yıldır bu işi yaptığım için de bilmem kaç tane başkan yönetim kurulu gördüğüm için mi bilmiyorum. Her söylenenin altında bir şey arayıp bir senaryo üretiyorum doğal olarak. Gördüğüm mantıklı kafayla, salim kafayla hissettiğim süreç, gidişat bu yönde. Sen kendin dedin yıllardır TJK aygır aldı mı Onur? Almadı. Değil mi? Ya ne oldu birdenbire 2 sene önce başladık biz bu aygırları almaya yani? Hani ne değişti hayatımızda? Ne olacağını da ilerleyen süreçte göreceğiz. Olur veya olmaz bilmiyorum.
Şimdi onunla ilgili bir yorum yapabilir miyim? Ben anladığımı, ya bu benim yorumum. Resmi bir açıklama değil. Resmi açıklama daha doğrusu şöyle. Başkan en son açıkladığı canlı yayında dedi ki bizim dedi Daredevil dedi yurt dışında dedi aşımlarını yapıyor dedi. Tabii biz buradan dedi bir gelir elde ediyoruz dedi. Bu geliri dedi yine dedi atçılığa tekrar dedi geri kazandırmak için dedi. Oradan gelen dedi aşım geliriyle dedi aygırlar almaya başladık dedi. Bu yıl dedi 3-4 tane geldi dedi. Seneye de dedi yine yani bu aşım sezonu için yine oradaki kazancı geliri kullanarak yeni aygırlar alacağını açıklamıştı. Yani benim anladığım şu, oradan gelecek gelir bu önceden paranın toplandığı bir şey vardı ya, Karagün Akçesi gibi bir ad verilmişti ona. Oraya geldiğinde kullanımı tamamen bizim sektöre ait olmuyor. Orası ortak bir havuz gibi oldu şu anda. Oraya gitmeden bir aygırlarla yatırım yaparak oradan gelen geliri tekrar atçılığa kazandırma fikri diye anladım ben.
Tamam, tabii ki atçılığa kazandırabilir, ona bir şey söylemiyorum ama zaten kimse oradan cebine bir kuruş alamaz. Hani kanun var, nizam var, hukuk var. O öyle bir iddiam da yok zaten. Ama sürecin ben nereye gittiğini anlatmaya çalışıyorum. Hani kulüp belki de elini güçlendirmeye çalışıyor. Yani yayın.
Yok, çok aygır geliyor ya, bu aygırların çok olmasının sebebi galiba biraz bu diye anladım ben. Şu anda mesela TJK'nın aygır alıp almaması konusunda gereklilik var mı yok mu soru işareti. Yani herkes farklı bir şey söyleyebilir. Şimdi bir anket açsak belki alınmasına gerek yok sonucu da çıkabilir. Ama hala alımın devam etmesinin sebebi bu olabilir diye düşünüyorum ben. Öyle anladım.